Evet, herkese selam. FNAF iki filmi hakkında biraz konuşalım. Onun öncesinde üç aydır neden video gelmiyor? Bunun sebebi aşırı yoğunum. Gerçekten. Oyun geliştiriciliği ile uğraşıyorum fakat başarısızım. Her neyse, FNAF filmi ile ilgili elimizde bir ton şey var ve hikayesini az çok sanırsam kestirebiliyoruz. Şimdi bir sürü fotoğraf ve video, belki artık ne varsa bakalım. İlk olarak poster. Oyuncu kadrosu hakkında konuşalım. Çünkü zaten poster hakkında beş bin tane video yaptılar. Oyuncu kadrosuna gelecek olursak Elizabeth Lail, Piper Rubio, Matthew Lillard ve Josh Hutcherson'ın zaten filmde olacağını biliyorsunuz. Ayrıca bunu New York Comic Con'da yapılan röportajdan kanıtlayabiliyoruz.
Emma and the cast. We've got all the original cast back and our director, Emma, who's did a terrific job with the movie.
Bunun haricinde oyuncu kadrosunda üç yeni oyuncu daha var. Birincisi hepinizin bildiği gibi Markiplier. yüzde doksan ihtimalle Jeremy Fitzgerald rolünü göreceğiz ki ben görmeyi çok istiyorum. İkincisi Chucky serisinden olan Theo Briones. Filmde yer alacağı konuşuluyor ki olursa gerçekten güzel olur. Bunların haricinde üçüncü olarak Jaquan Monor Henderson. Ekranda gördüğünüz kişi Robert isminde birini canlandırdığı söyleniliyor. Kadro bence gayet iyi. Özellikle Markiplier'ın bu filmde olması gerekiyor. Ve oluyorsa bu Jeremy Fisker rolünde olmalı.
A few moments later.
Şimdi burada işler karışık. Gelelim filmin senaryosuna. Öncelikle biliyorsunuz ki birinci filmin sonunda Vanessa hastanelik olup komaya girmişti. İkinci filmde komadan uyanıp Mike ile babasının yaptığı pislikleri temizlemek için FNAF iki mekanına gidecek. Ki bunu oyun serisinde Michael Afton zaten yapmıştı. Peki film evreninde neden Vanessa bunu yapmasın? Ayrıca Scott Cawthon'un film evreniyle ilgili dört tane senaryo paylaştığını biliyorsunuz bu FNAF iki filmiyle alakalı. Şimdi senaryoların bir tanesinde Mike Vanessa'yı telefonla arayıp üstüne siyah bir şeyler giymesini ve bir yere gitmelerini söylüyor. Şimdi bu gerçek olan senaryo değil. Bu neden gerçek senaryo değil diyeceksiniz. Tam hatırlamıyorum ama Scott'ın e, Davko ile yapmış olduğu bir tane röportaj vardı. Orada sanki söylüyordu ama dediğim gibi tam hatırlayamıyorum. Bu gerçek senaryo değil. Gerçek olan dördüncü bir tane vardı. Onu ekrana koyarım. Şimdi siyah kıyafetlerle gidecekleri yer büyük ihtimalle FNAF iki mekanı olabilir. Çünkü önceki senaryolardan gönderme yaptığını söylemişti Scott. Bu da onlardan bir tanesi olabilir. Şimdi film ile ilgili olarak ayrıyeten dördüncü senaryo gerçek senaryo. Ki çoğu kişinin kabul ettiği de bu. Bu senaryoda bir baba Gemma ve Darwin isminde iki çocuğun terk edilmiş restoranda, yani FNAF iki restorantında buraya girdiğini ve bir atlı karıncanın yanına gittiklerini ve başlarına bir takım işler geldiğini görüyoruz.
Bu senaryo gerçek olan çünkü özellikle diğer senaryolara göre daha mantıklı. Ayrıyeten bu senaryo dördüncü sayfada yani ortalama olarak altıncı yedinci dakikaya tekabül ediyor. Bu da örneğin FNAF birde güvenlik görevlisinin ölümü gibi bu karakterlerin ölümü ile sonuçlanabilir veya başlayabilir. Çünkü çoğu filmde görmüşsünüzdür, örneğin Scream serisindeki gibi filmin başlangıcında birileri ölür, öyle film başlar. Bunu da belki ona benzetmiş olabilirler. Evet, şimdi Five Nights at Freddy's ikinin I M D B sayfasına girdiğimiz zaman buradan başlayalım, inceleyelim fotoğrafları. Şimdi girsin. Öncelikle şurayı bir kapatalım. Burada bir tane endoskeleton görüyoruz. Zaten bunlar incelendiği için ben göstermek babında çok kısa üstünden geçeceğim. Endoskeleton var. Arkada bir tane abi var. Burada bir tane kedi kafası var. Başka vantilatör var. FNAF'a bir gönderme. Gözler. Chica var burada. Kalıbını basmışlar. Yapıyorlar. İşte tarihi vesaire veriyorlar. iki bin yirmi altının başında. Burada bir abi Mangle'ı hallediyor. Ya bunlar zaten eski fotoğraf olduğu için William'ın olduğu kısmı biraz konuşacağım. Ee, bu adamın adı unuttum. Neyse. Bu adam önemli biri. Fox var. Şimdi Fox haricinde devam edelim. Mangle. Mangle var burada. Burada Withered animatron, animatronikleri yapıyorlar. Buralar geçelim abi. Bura yeni olan kısma gelelim. Toy Bonnie bu arada gerçekten iyi olmuş. Buraya bir tane kafa koymuşlar. İşte çocukların cesetlerinin yerleştirilmesine falan. Ona bir gönderme. Ha bu. You dare, you dare E. Mesajı gerçekten hiç öyle bakmadım. Yer FNAF iki mekanında. Toy Freddy'nin olduğu güzel. Evet, şimdi asıl mevzu burada. Ya zaten biliyorsunuzdur FNAF ikide flashback sahneleri olacak. Ee, ya William çok havalı çıkmış yani. Matthew Lillard burada harbiden çok baba çıkmış ya. Zaten Scream serisinde bayağı kaliteli oynamıştı. Favori killer'ımdır yani.
Number three, never, ever, ever, under any circumstances say, I'll be right back. 'Cause you won't be back. I'm getting another beer. You want one? Yeah, sure. I'll be right back.
Ev de güzel. Yani Afton ailesinin evi. Gerçekten güzel. Her neyse, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben kaçar. Bay bay.